Vallahi moladayım şu an, hiç bunlara girmeyeyim. Ben gratis. Yani işte <laughs> idare eder.
Ticaret yani. Evet, ticaret başka bir şey yok. Şu an bu devirde aynen en mantıklısı ticaret.
Grafikerlik olabilir.
Başka?
Başka mühendislik olabilir.
Ticarete atılmak olabilir ama yani onu da gerçekten kendi vererek yapan insanlar var. Herkes de ticaretten de bir yere gelemez.
Siyaset.
Bence yok. Evet, hiçbirinde yok.
Manavlık bence şu an çünkü en çok ihtiyaç o.
Düşündüğüm zaman Türkiye genelinde e, parası gücü olarak yani kendi gelirimizi karşılıyor. Yani şöyle şöyle söyleyeyim. Aldığımız parayla yaşam şartlarını dengeleyebilecek bir meslek söyleyemem. Yok bence.
Hayvancılık değil, başka hiçbir şey demek istemiyorum.
Ticaret. Başka? Yani şimdi ticaret geliyor aklıma direkt ya. E, belli bir paran olacak, onu yatıracağım bir yere, sonra onu yükselteceğim. O şekilde düşünüyorum.
Milletvekilliği.
Dış ticaret. Kripto borsa.
Siyaset. Yani bence.
Tarım ve hayvancılık.
Bilemiyorum, şu an aklıma bir şey gelmiyor ama.
Hiç mi gelmiyor?
E, doktorluk olabilir belki.
Kuaför.
Esnaf bence. <laughs> Esnaf daha çok kazanır.
Meslek değil, direkt ticaret yani. Ka- evet, kafası basan zengin.
Mali müşavirlik.
Yurt dışına satış yapmak e-ticaret. Evet, futbolculuk, şarkıcılık, YouTuber'lık olabilir.